Burası Ren Nehri. Şu yanımızdaki de e, Kölner Dom diye biliyorum ama ben yanlış bilmiyorsam. Dur, göremedik. Ben görüyorum da şu yandan görünmedi. Burası Ren Nehri.
dört yüz metre sonra sağa dönün.
Ha, şu da Kölner Dom. Niye siyah bunlar bilmiyorum. Niye yıkamıyorlar ya da ne bileyim ne işte. Nehri geçtik.
Sağa dönün. Ardından sola dönün.
Sağa dönün. Dönelim. Yaya bölgesine mi girdik? Ne yaptık? Oo, karşımızda ne var? Buradan sağa dönün diyor. Buradan mı diyor, ileriden mi diyor? Bence ileriden diyordur herhalde.
Kuzey yönünde ilerleyin.
Tamam be.
Ardından sağa dönün. Sağa dönün.
Şuradan sağa dön diyor. Ya dur şu bırakayım da şunu. Köln merkezdeyim. Köln. İnsanlar var burada. Öbürü gibi şey değil. Sessiz sakin değil. Çok güzel bir şehir. Sen de diyeceksin ki, diyeceksiniz ki sen de her şehre güzel diyorsun. E, güzel olan şehirlere güzel diyorum. Almanya'yı seviyorumdur belki. Burası market, yani Noel market. Noel marketi olacak. Daha kuruluyor. Tam merkezde olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü hemen şu arkamızda Kölner Dom var. Yaya girilmez şey, yaya bölgesi buralar. Arabayı park ettim. Nasıl olduysa rahat rahat bir yer buldum. Tabela da yok. Bir de pazar günleri galiba pek şey yok. Sıkıntı olmuyor galiba. Dilenci hazır bekliyor. Ne kolay ya dilenmek. Otur, para gelsin. Yaşamı uzatma şehri Köln'de dört adam konser veriyorlar. Hepsi yaşlı bak. Turistlerin hepsi yaşlı. Aferin. Adamlar bayağı müzisyen. Öyle cottirik değil. Burası Köln'ün tam merkezi. İnsan çok. Christmas market kurulacak. Kuruluyor şu anda. Şehrin öteki köşesinde hiç insan yoktu. Burada da insandan geçilmiyor.
Merhaba Kızılderili dostum. Merhaba. Şirinler mi ya yoksa bu? bir, iki, üç, dört, yedi tane ise şirinlerdir ama değil herhalde. Adamlar sanat yapmış ya, ne güzel. Ha, tabela. Look at the tabela. Çevirebiliyor muyuz? Hayır. iki bin sekizde yılına, yılında kurulan Wintermarschen yazıyor. Burası tam merkez. Ne güzel ya. Yüz kere güzel diyorum da ne yapayım yani, güzel, Allah Allah. Bu da sevgili arkadaşım Özgür. Dalaman'dan geldi. Özgür, kameraya selam ver.
Merhaba.
Merhaba. Şehrin diğer taraflarına doğru gidiyoruz. Yanımda Özgür var. Beraber takılıyoruz biraz. Biraz şehri göstereyim dedim. Merkez burası ama yürüme yollarını geçtik.